Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün dün video çekemedim. Bugün bir yürüyüşle başlayacağız. Çocuklarla yürüyeceğiz. Bir arkadaşımızla buluşacağız oradan biraz yürüyüp herkes kendisinin kendi evine dönecek. Koronalı günlerde daha bitmedi. Bakalım devlet İngiltere hükümeti bazı açıklamalarda bulundu ama daha normalleşmeye geçilmedi. Normalleşmeye geçmek için üç beş ay daha gerekiyor tabii ki. Yani insani olarak. Biz de sıkılıyoruz artık evlerde. Şimdi yürüyelim. Hadi yürüyelim.
Seni aramışlardı mı?
Yürüyelim. Ha?
Ama evet biz.
Evet.
Hı.
Hasan. Hasan. Yürü.
Hı. Hı.
Konuş, bir şeyler söyle.
Hı.
Söylemek istemiyor musun? Tamam.
What
İleride.
Mom.
Biraz daha yürüdük, okulu geçtik. Tesco'ya doğru gidiyoruz. Biraz daha yürüdük ileriye doğru. Arkadaşlarımızı da bu göremedik. Çocuklar aylardan sonra beraber yürüyecektik. Daha göremedik ama birazdan gelirler galiba. Şöyle bakalım arkamıza doğru.
Abla.
Birçok yol olduğu için oradan nereden yürüyüp geleceklerini de tahmin edemiyoruz. Çok karşı da gidemedik. Biraz daha ileri gidelim bak. Karşı güzel görünüyor. Burası Gilmerton'a giden yol. Gracemont. Gracemont area. South bu ta South tarafında South South House deniyor. South House. Gilmerton area. Gilberton'a gidiliyor. Yerel bakkalları burada. Her mahallede genelde böyle bir birkaç shop, shop'un bir, yer, bir arada bulunduğu, yani ihtiyaca göre kafesi, eczanesi, tekevesi, Tesco var burada, küçük bir Tesco var. İleride bir Scotland var. Şu karşıda görünen de e, havuzlu gym yeri. Onlar şu anda kapalı. Yakın yani bize her yer yakın ama Edinburgh'da öyle. Edinburgh'da bir bölgeyi yaparken her şeyi düşünüyorlar. Sosyal sosyalleşmeyi de düşünüyorlar. Ha, abi sen de zıpla.
Ne?
Biraz doğru buraya zıpla.
Şuradan gidersen burası daha iyi.
Hı? Dikkat et ha ya.
Şu alan, şu alan dördüncüye kadar resmen.
Sen zoplu.
Şu alan şuradan şuraya. Onlardan gördüm bir de ona.
Arkadaşlarımızla görüştük, yürüdük. Yürüyüş yaptık, geldik.
Bir de oradan.
Evlere maalesef gidemiyoruz.
Ne?
Evlere gidemiyoruz, sadece yürüdük. Yürüyüş yaptık, geldik. Komşularımız da arkadaşlarımla buluşmuş.
Anne gel. Nereye çekiyorsun?
Seni çekiyorum işte, yürüyelim.
No,
Eve döndük ya.
I know that's it.
Gidelim. Baran ne yapıyor? Evde bakalım bugün bize neyi gösterecek.
Ne?
Dolaştık. Şimdi de biraz Havin'le kek yapacağız. Akşam oldum.
Hı hı. Şey, iki tane yumurta koyduk.
Dedik biz Havin'le kek yapalım. İki tane yumurtayı kasemize aldık.
Şimdi de
Yaklaşık bir bardak şeker dök. Beraber çırpıyoruz. Havin çırpıyor. Hı. Sen onu karıştır. Ben de.
aynısı oldu.
Hı?
Aynısı oldu.
Aynısı. Neyin aynısı oldu?
Aynısı oldu işte, yumurta koymuştuk ya, aynısı işte. Hiçbir şey değişmedi.
Hı hı. Buranın önüne doğru getir abi. Heh.
Oo, çok iyi oldu.
Karıştır.
Başka ne koyacaksın yeter.
Bir bardak süt.
Tamam o zaman onu bas. Tuttum tuttum.
Bir bardak süt ekleyeceğim.
Hı. Şimdi bir çok süt koy. <laughs> Annem bakmadan oy. Annem bakmadan koyuyor ve döküldü.
Ay. Tamam.
Tamam hadi.
Şapşallık yaptık.
Şimdi.
Onu karıştıracağım. Sütümüzü de koyduk, karıştırdık sıvı şeyleri.
Hı hı.
Biraz da yağ, sıvı yağ koyalım.
Evet. Ben ben göstereyim ne koyacağız içine.
Sıvı yağı da ben şu kadar yeterli olur.
Ha ben içine ben içine göstereyim mi ne koyacağız içine?
Şu kadar yeterli oluyor. İyice doldurmaya gerek yok. Hı hı.
Tamam biz he, he ve de kakao powder, kakao, Nutella, Nutella, evet, Nutella, yeter.
Bir tane şekerli vanilin. <laughs> Nutella'dan, Nutella yani kahvaltılık çikolatadan
<laughs> Ve de çikolata. He, bir bir kaşık.
iki kaşık yemek kaşığı koyun.
Çikolata istiyorsanız koyabilirsiniz.
Çikolataları seviyor.
Çikolatalı yapma.
Biz çikolata, biz brownie gibi yapacağız. Brownie, brownie bir tadı olacak bizim kekimizin.
Çikolatalı yapacağız.
Çikolatalı yani. Ee, şey, elek bulalım, elek ne yapalım ki daha iyi karışsın.
Ha, evet.
Bekle şimdi karışması için un koyacağım.
Bu mu?
Şekerli vanilya.
Evet, koyayım. Hı. Bu arada un koyacağız, onu da unuttum.
Bu bunu da dökeyim.
Koy.
Bir, iki yemek kaşığı tepeleme kakao.
Koyduk, bakıyorum içine başka var mı? Bu buranın kahverengi ya.
Bir tatlı kaşığı baking powder. Ben
Baking powder. Hı.
ben hı?
Çöpü mü yapıyorsun?
Avucumun, avucumun ortası kadar. Avucu, avuç ortası kadar. Yani bir tatlı kaşığı. Un dediğimdik yaptık, eledik. Şimdi yeterince un. Bu un varmış şimdi burada. Onun kırmızı plain un varmış. Onu yapacağım. Heh. Başka unuttuğumuz bir şey yok değil mi?
Hayır.
Malzemeler de galiba bunlar. Ele içine bir bardak var.
Anne niye bunu yapmamız lazım böyle?
Bir bardağa yakın. Hı, tamam yeter. Hı?
Ha, niye böyle bunu içine koymamız lazım?
Daha iyi karışıyor böyle yaptığımız zaman. Sen önce şeyleri eledin mi?
Neyi?
Çikolata eleme, elemeyecektim. Beraber elediği zaman kakaoyla un daha güzel karışıyor.
No. No, yani yanlışlıkla karıştırdım çünkü unuttum. Şey vardı ama yine hemencik bir döndürdüm sonra baktım kahverengi oluyor, döndürmedim.
Hı hı.
Bir şey olmaz minnacık. Hani dökülüyor.
Eledik bak. Bu senin ha çikolata benim de.
Ha?
Bu dedim bu nedir? Çikolata. Sen şimdi kaşıklanışmış.
He, hadi.
Hı, tamam.
Bu kaşık gerek mi?
Tamam.
Karıştırayım.
Karıştır. Yeter, eksikse yine koyacağız. Biraz ben çırpayım hızlıca.
Tamam.
Yine topak topak olmasın. Sen yaptın topaklanıyor sonra.
Hızlı karıştırınca onu dökülüyor işte. Böyle yavaş.
Hı hı. Makine gibi ki bak.
Bunu hepsi gitti.
Makine gibi yapıyorum. Şöyle görünüyor mu? Şöyle yapalım. Biraz daha ileride.
Tamam sen yap.
Karıştırayım. Çırpma makineniz varsa daha iyi oluyor.
He.
Daha iyi sonuç alırsınız.
Bir şey var.
Hem daha çok karışır.
Bir şey var.
Bak un istiyor bu. Unu az oldu. O çırpma makinesi değil ki, o bir hamur makinesi.
Hı.
Hı, ama onunla da güzel oluyor kekler de biz şimdi onu çıkarmak istemedik. Yerimiz olmadığı için sürekli indiriyoruz, kaldırıyoruz.
Ben kirletmek istemedim.
Kirlenme aynı olurdu. Çünkü sonuçta bu kutuyu da kullanacağız. Yerimiz az, bizim yerimiz.
Ee,
Mutfakta, tezgahta yer az olduğu için sürekli indirip kaldırmamız gerekiyor onu. Şimdi bakalım.
ben
Tamam. Sen onu ele, ben de kalıbı getireyim. Şöyle bir kalıbımız var. Buna koyacağız.
Hmm.
Hı. Bunu yağlayayım ben.
Yani şunu bunu koymadım.
Onu en alta koyacağım. Bu şeylerin üstüne böyle. Hı hı.
Oh yeah.
Güzel olur.
Ama onları önce koyman lazım o zaman.
Hı?
Önce onları koyman.
Hem altına hem üstüne koyacağım. Hı, önce onları koyacağım.
Koyayım mı?
Dur yağlayalım burayı. Hepsi yağlayacağım. Sen bunu karıştırıyordun.
Ya. Oh yeah. Kek pasta iyi oldu. İyi piş, iyi. Oo, bu daha çok kahverengi oldu. Hani bunu da karıştırıyorsun. Tadına bak. Elimi yıkamıştım tamam.
<laughs> Elleri yıkamıştın.
Tadına baktım.
Bana bak.
Hı, çok güzel kokuyordu.
Güzel olmuş mu bari? Hı, güzel kokuyor.
Ha, çikolata gibi ama tadı iyi. Çikolata gibi değil. Tadı bir değişik.
Birazcık unla. Unladık bunu. Hı.
<laughs>
Bunu birkaç tane. Sen bunu aç.
Ne?
Hı, onu. Çikolata damlacıklarını aç.
Hı hı.
Kapağı nerede? Hı.
Açtım. Hemen göster. Bunu değiştirip hemencik göstereyim.
Hı.
Hı.
Kabımızı yağladık.
Evet şimdi
Çikolata damlacıklarını alta biraz dökeceğiz.
evet şuna.
Dök. Ama biliyorlar damlacıkları ya çikolata.
Belki sana belki bilmiyor. <laughs> Belki sana belki bilmiyor.
Hı? Hı.
Ay elde.
Bu kadar yeterli.
Eldeki
Bunu alta isterseniz badem, fındık, ceviz, ceviz de güzel oluyor.
ay ben de
Ceviz de dökebilirsiniz.
istemiyorum.
Tut.
Nasıl? Oh.
Havuçlu keklerde mesela havuç şey yaparsınız, cevizi en alta dökerseniz en alt üstüne süs gibi oluyor. Çok güzel yakışıyor. Böyle şey yaptım da kamerayı da kapattım yine. Şöyle. Aldık.
Şimdi çikolataları koyacağız üstte.
Yüz birkaç, evet birkaç tane de içine bile baksınlar, şey baksınlar diye.
Ay.
Üstüne dök dök. En son böyle yapıyorum. Biraz da çikolata damlaları döküyoruz.
Bu iyi bir kek pasta oldu. Değiştiriyor.
Bunlar eriyip içine gömülürler yani şey yapar, pişerken.
He, iyi olur.
Şöyle dök. Tamam. Tamam mı hocam? Kalanları da poşetleyip kaldıralım. Başka zaman kullanalım değil mi? Havin yemeyelim.
Ne yemeyeceğim?
Bunu yüz seksen derece fırında, yeni açtım fırını. Beraber pişecek. yüz seksen derece fırında pişene kadar bekleyelim. Fırına atıyoruz böyle. Kekimiz hazır. Daha sıcak. Çıkarttım, ters çevirdim. Daha sıcak olmasına rağmen bir keselim, bir dilim yap alalım. Bakalım nasıl oldu. Güzel görünüyor. Bugün de oh mis mis. Bugün böyle buradan kapatayım videomu. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Koronalı günlerde kendinize dikkat edin. Hep elde bırakmayın. Hastalanmayın. Görüşürüz.